Allah seni yükselttikçe sen gönlünü alçalt. Hüzün ağır gelir yüreğe ama en güzel duayı ettirir. İnsan, insanın evvela duasına, ardından gönlüne muhtaçtır. Dünya sizi aldatmadı, siz dünyaya aldandınız. Ey dost, gidişata bakıp üzülme, sabırlı ol, sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. Sevginde cömert, öfkende cimri ol. Üç günlük dünya için gayret üstüne gayret, ebedi bir yaşam için gayret yok, hayret. Karamsar rüzgardan yakınır, iyimser değişmesini bekler, gerçekçi ise yelkenlerini ayarlar. Çok konuşma, boş konuşma, kem konuşma. Umudunu yitirme, umudunu yitirmeyeceğinin gerçeği konusunda bile.